Kırgınım. Kime olduğunu, neden olduğunu bilmeden, belki hayata, belki kendime, belki de kıymet bilmeyen herkese kırgınım. Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Ne ömrün kıymetini bildik, ne de gönlün. Hassas insanlar her şeyi yürekleriyle yaparlar. Çünkü bu onların seçimi değildir. Bu bir varoluş, bir yaşayış biçimidir. Kendi hayatının yönetmeni kalbindir. Onun sesini iyi dinle ki filmin gişe rekorları kırsın. Sıradaki yağmur bize gelsin. Yıkasın ne varsa, ne kir kalsın, ne de kalplerde kin. Yağmur daha bir anlamlı gelir yüreği dünden ıslak kalanlara. Mekanın cennet olsun istiyorsan, gezdiğin mekanlara dikkat edeceksin. Daralan vakit olsa da sıkışan her zaman vicdandır. Mevsimler gibi olsa her şey sırasıyla gelip sonra da geçse keşke. Bir şeye sahip olmak değil, layık olmak önemlidir. Olumsuz insanlardan uzak durun. Onlar her çözüm için bir sorun bulurlar. En karanlık gece bile sona erer ve güneş tekrar doğar. Ne ettiysen osun. Şimdi ne edersen o olursun. Hayatın en hüzünlü anı, mevsimine kapıldığın kişinin bahçesinde açabilecek bir çiçek olmadığını anladığın andır. Akışına bırak.
Bazen hayatın suyuna git. O seni nerede bırakacağını bilir. Kalbi doğadan uzak olan insanın kalbi katılaşır. Umudun bir rengi olsa mavi olurdu. Deniz gibi, gökyüzü gibi sonsuz. Mavi bir renkten daha fazlası, sonu olmayan bir gökyüzü, umut dolu bir deniz. Unutma, yokuş aşağı inmek kolaydır ama manzara tepeden seyredilir. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Mekan her zaman bulunur da huzur veren insan her zaman bulunmaz. Huzur istiyorsan huzuru veren Rabbine secde et. Şükürler olsun Rabbime. Benim akıl verenlere değil, huzur verenlere ihtiyacım var. Herkesin sürekli mutlu olmasına gerek yoktur. Dahası dünyada kimse bunu başaramaz. Hayatın gerçekleriyle başa çıkmayı öğrenmek gerek. Zayıf olanın bir tek silahı vardır. Güçlü olduğunu sananın yanlışlıkları. Dünya için kül olup kaybolacağına Allah için kul ol, sonsuzluğu yakala. Acı duyuyorsan canlısın. Başkasının acısını duyabiliyorsan insansın. Mutlu olmak istiyorsan gururu bırak, gönül almaya bak. Durulduğu zamanları olur insanın, yorulduğu zamanları olduğu gibi. Ama ömür götüren kırıldığı zamanlarıdır.
Kitap okurken ağlayabilecek kadar duygulu olan insanları üzmeyin. Eğer iyi bir kalbin varsa çok yardımseversin, çok güvenirsin, çok cömertsin, çok seversin ve çok acı çekersin. İyi kalpli ve sevecen olmanın mükemmel olmaktan daha önemli olduğunu öğrendim. Eskiden bu hayatta en kötü şeyin yapayalnız kalmak olduğunu düşünürdüm. Hayır değil. Hayattaki en kötü şey seni yalnız hissettiren insanların arasında kalmak. Seni seviyorum çünkü hiçbir şey söyleme diyerek sözünü kesti. İnsan sevdiği için sever, aşkın hiçbir gerekçesi yoktur. Nedir dedim bu yaşamak? Bir düş dedi, birkaç görüntü. Ruhuna dokunan insanı bul. Konuştuğunda gözleri gülen ve seni olduğun gibi seven. Yarım nefeslik bu hayatında sevgiden başka hiçbir şey planlama. Bir iple intihar da edebilirsin, salıncak da kurabilirsin. Hayatın ipleri senin elinde. İnsan vaktinde anlayabilmeli hayatındaki insanların kıymetini. Sonrası hep pişmanlıktır çünkü. Biz küçükken çok büyüktük. Mesela kollarımızı bir açardık, dünyayı kucaklardık. Güzeldik biz küçükken. Güler yüzlü insanların olduğu her yere huzur kendiliğinden gelirmiş. Mesele birine hayatım demek değil. Asıl mesele birine hayat olabilmektir.
Eşya dediğiniz nedir ki çul çaput, evi güzel gösteren huzurdur, huzur. Her şey değişir ve hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Doğa her şeyi değiştirir ve her şeyin şeklini değiştirmeye zorlar. Şeref erdemin parmağına taktığı bir pırlanta yüzüktür. Ölüm hiçbir şeydir. Asıl şerefsiz yaşamak her gün ölmektir. İnsan sevmeye başladı mı yaşamaya da başlar. Başını daima dik tut. Unutma, başı eğik olanın celladı çok olur. Bir gözyaşı düşer toprağa, toprak anlar da insanı, insan anlamaz insanı. Bazen hayat sadece elindekileri değil, içindekileri bile alır senden ve ait olmadığın mekanları, insanları çekmek zorunda bırakır seni. Çekip gitmek, bırakıp gitmek istersin ama öyle düğümlenmiş ve kalındır ki bağların, mecburiyet der, hayat şartları der, çekersin. Ve vazgeçtiklerin arasına önce kendini eklersin. Kolun mu kırıldı, üzülme, belki Allah sana kanat verecek. Hayatında her ne olursa olsun ilk kelimen Allah'a şükürler olsun. Şükürler olsun Rabbime. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetlerin güzel dileklerle bir olduğu bir düzenden tüm yüreği güzel dostlarıma selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Rabbim yüreğinizdeki o güzel insanlık, hoşgörü, sevgi, saygı, sadakat, en önemlisi, en önemlisi iyi insan olabilmek kısmını hiç eksik etmesin inşallah. Sürçülisan ettiysek affolsun, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan umutlar hiç eksik olmasın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen her daim Ömer Hançeri ile kalın. Parolamız neydi? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizdeki sevgiyi dostlarınızla paylaşın. Saygılarımla.